Peki?
Hmm, pekala. Bu unutulmuş Townsville üzerinde yıkım rüzgarları estirebiliriz. Hatta belki o baş ağrısı Powerpuff Girls'ü de yok ederiz. <laughs>
Ne dedin sen?
Ha, yok bir şey.
Oo.
Senin hayvanlarla konuşma yeteneğin ve benim kötücül deham sayesinde biz bir sürü kötü şey yapacağız.
Gelin benim tatlı yaratıklarım, ilerleyin ve yok edin, yok edin. <laughs>
Bubbles, ne yapıyorsun sen?
Artık Bubbles diye bir şey yok. Ben o ismi bıraktım. Bundan böyle sadece karanlık Bubbles var.
Aa, karanlık Bubbles. Vay canına, amma değiştirmişsin.
Sessiz olun. Beni ve korkunç uşağımı korkutamazsınız.
Hadi ama.
Pekala Bubbles. Seni eve götüreyim ben.
Ay bırakın beni.
Aa, aa!
<laughs>
Aferin sana karanlık Bubbles. Şimdi kardeşlerini yok et.
Bubbles, ne yapıyorsun? Bu sen değilsin.
Bu benim işte, beni siz böyle yaptınız. Canavar oldum.
Dostum hayır. Sen dünyadaki en iyi kız kardeşsin. Hani kaykayımdan düşmüştüm de benimle ilgilenmiştin ya.
Hani dişimde ıspanak var diye herkes alay etmişti ve sen de dişine ıspanak koymuştun.
Hayır, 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 onları dinleme. Hipopotamı at şimdi.
Bubbles, sen iyi birisin.
Sen bu dünyadaki en sevgi dolu insanlardan birisin Bubbles.
Hey, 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 karanlık Bubbles, onları dinleme. Bu senin kaderin, hadi.
Hayır değil.
Evet öyle. Sen artık kötüsün.
Hayır değilsin.
Evet öylesin.
Yapma.
Hayır.
Evet yap, yap.
Sessiz olun. Kararımı verdim.
Gördünüz mü? Aklı başına gel. Olamaz.
Yaratıklarım, özgürsünüz. Ve sen, sen bunu ödeyeceksin.
Ben mi? Ama bu senin fikrindi.
Aa, doğru. Bu yüzden bu seferlik gitmene izin vereceğim. Çünkü burada iyi bir takımım var. Ve biz sinirlendiğimizde pek sevimli olmayız.
Aa, tamam. Mojo yoluna gider. Hadi kızım.
Üzgünüm kızlar. Kimliğimi sevimli olmaya bu kadar dayandırdığımı bilmiyordum doğrusu.
Evet, kendini kısıtlamak böyle bir şey.
Görünenin altında sen ürkütücü birisin. Bu sevimli olmaktan çok daha iyi bence.
Evet, sanırım hepimiz bugün çok şey öğrendik.
Yine mi sen?
Biliyor musunuz? Kuaför salonu bana karşı bir uzaklaştırma emri çıkarınca fotoğrafçılık işlerine geri döndüm. Townsville gazetesi için bir poz alabilir miyim?
Evet, evet alabilirsin.
Tamam. O zaman herkes bana o eğlence pastasından bir dilim kes desin.
Bunu sahiden asmak istiyor musun?
Evet, çok mutlu görünüyorum. Ayrıca bütün dünyada en çok sevdiğim insanlarla birlikteyim.
Vay canına, bundan çok ders çıkarmışsın Bubbles.
Evet, en önemlisi de asla Mojo'dan çirkin olamayacağımı öğrendim.
İnanılır gibi.